Evet sevgili öğrenciler, bu kez dirençle ilgili bir soruda karşınızdayım. Ekranda soruyu görüyorsunuz. Aynı maddeden yapılmış X ve Y tellerinin e, uzunlukları ve kesit alanları şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre iletkenlerin dirençlerinin oranı R X bölü R Y kaçtır diye soruluyor. Evet, bu tip soruları, soruyu ve cevabı bilmenize rağmen yorum yapmakta bazen zorlanabiliyorsunuz. Bu soruları nasıl çözeceksiniz? Önce birinci cisim için direncin formülünü, daha sonra ikinci Y cismi için, Y teli için direncini formülü yazarak bir hesaplayalım. Birinci için yazıyorum, yani X için yazıyorum. Direnç X için olduğunu anlayabilmemiz için altına R X yazacağım. Yani X'in direnci anlamında. Neydi bizim direnç formülümüz? Rho L bölü A idi. Rho sabit bir sayıydı. Telin cinsine göre değişen sabit bir sayı. L ise iletken telin uzunluğu. X'te iletken telin uzunluğuna bakıyoruz. iki L olarak verilmiş. iki L olarak verilmiş. Bölü kesit alanı olacaktı. Burada kesit alanları S olarak verilmiş. Bölü S. S'yi biraz daha büyük yazalım. Aynı formülü Y için de yazacağız. R Y eşittir Rho, telin uzunluğu L, L olarak tekrar yazayım. L bölü üç S. Yukarıdaki S'ydi. Tam S'miz belli olmuyor. Silip tekrar yazacağım. Biraz karalandı. Evet. Şimdi R X bölü R'yi bulabilmemiz için taraf tarafa böleceğiz. Taraf tarafa. Farklı bir renkle yapalım. Kırmızı rengiyle taraf tarafa bölme işlemini yapayım. R X bölü R'ye. R X'i R'ye böleceğiz. O zaman yazarken R X bölü R'ye yazacağım. Eşittir. R'lar sadeleşir. L'ler sadeleşir. iki bölü S, bir bölü üç S. Birinci kesir aynen, ikinci kesir ters çevrilip çarpılır. Birinci kesri aynen yazacağız. Yani iki bölü S. İkinci kesri ise bir bölü üç S'dir. üç S bölü üç S bölü bir yazacağız.
Bakın burada S'ler sadeleşir. R X bölü R Y eşittir iki çarpı üç bulduk. iki çarpı üç de iki kere üç altıdır. Yani A şıkkı altı doğru cevap.